İsmail bize çok değişik bir konu anlatarak geldi. Öncelikle Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim abla.
İsmail aslında bir bakıma ailesine de arkasını dönerek bu yayına geldi.
Evet abla.
Çünkü İsmail diyor ki ben de dahil olmak üzere bütün ailemiz kandırıldı. İddiası böyle. Ben uyandım ama ailem hala kandırılmaya devam ediyor.
Evet abla.
Ben bazı gerçeklerin ortaya çıkıp onların da bu tuzaktan, bu oyun içinden çıkmalarını bekliyorum diyerek geldim.
Evet abla.
Şimdi bakın öncelikle nerede benim kılıç? Kılıç mıydı? Kılıç, bir de bir kılıcımız eksik. Gel gel.
Oo.
Çok da afilli. Heh. Keskin. Ben de şey. Evet. Seni Lord ilan ediyorum. Öyle filmlerde görüyoruz ya.
Çok havalıymış ama ya. Çok havalı.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bu bayağı da keskin ha. Sen keskin değil dedin, keskin. Bu senin kılıç.
Yani bana verilen kılıç abla.
Şimdi sana bu kılıcı kim verdi?
Naciye getirdi abla.
Naciye senin neyin oluyor?
Kardeşimin eşi.
Kardeşin eşi. Kaç yaşında bu Naciye?
Evet. Şu an 29 yaşında falan herhalde.
29 yaşında.
Evet abla.
Sana bu kılıcı getirdi ve ne dedi?
Bu Hazreti Hamza'nın kılıcı olduğunu söyledi.
Hı.
Benim de Hazreti Hamza'nın kendisi olduğumu söyleyerek bu kılıcı bana verdi abla.
Bir de sadece kılıcı da vermiş. Bir de bir ağır ha. Bu eskiden bu kılıçlarla nasıl savaşıyormuş insanlar? Burada var ya, bir tane yaparsın, bir tane yaparsın. İkincisinde pert yani. Peki bu tas?
O da Efendimizin, yani Peygamber Efendimiz su tası olduğunu söyledi abla.
Nesi olduğunu?
Su tası.
Su tası.
Evet.
Bu nasıl onun eline geçiyor mesela?
Vallahi onları biz bilmiyoruz abla. O getirip veriyordu bize işte. Yani nereden aldığını bilmiyoruz.
Ya sana diyor ki bu Peygamber Efendimizin su tası diyor.
Evet ablacığım.
Sen de diyor Hazreti Hamza'nın diyor yüzyıllar sonra vücut bulmuş halisin diyor.
Evet, aynen böyle abla.
Al bu da diyor sana diyor kılıç diyor. Peki bu kılıcı kim ona getirmiş?
Vallahi bizim ona kimin getirdiğini bilmiyoruz abla.
Sormuyor musun hayatım sen Hamza?
Sadece babamgil getirdi diyor.
Ben de keseceğim onu. Ha?
Babamgil getirdi diyor. Cebrail babam getirdi diyor. Ha, bu şey tabii onunla konuştuğunu iddia ediyor.
Hı.
Peygamber Efendimizin işte biz otururken mesela bir kulağım çınladı, biri geliyor diyor. İşte diyor ki işte Muhammed babam geldi diyor. İşte Peygamber tabii ki Peygamber Efendimiz geldi diyor.
Yanımıza.
Cebrail babam geldi diyor. Kendisinin 14. melek olduğunu söylüyor.
Tövbe estağfurullah.
Kendi benim öz babamın da Peygamber Efendimizin babası olduğunu iddia etti. Evet.
<laughs> Melike de yanında tövbe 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 deyip duruyor.
Kendi annesiyle teyzesinin de Peygamber Efendimizin iki tane kaybolan kız çocuğu varmış. Onların olduğunu iddia etti.
Siz ama bütün ailede buna inandınız, kabul et.
Yani bizim tek hatamız inanmak oldu.
Burada muskalar da var.
Evet abla.
Niye bunlar küflenmiş? Ne çıkıyor bunun içinden?
La onu bilmiyoruz abla işte. Onun yazdırdığı bize verdikleri muskalar.
Abicim ben de şunu anlamıyorum. Onu soruyorum bilmiyorsunuz, bunu soruyorum bilmiyorsunuz. Sağ ol Melikeciğim.
Yani içinde ne olduğunu bilmiyorum abla.
Tası da ver bir bakayım. Kimmiş bu? Ay açıp bakmıyor musunuz içine bunların ne var?
Abla anlamıyoruz ki yani bir açıp baksak da bir şey anlamıyoruz yani. Okumayı bilmeyince.
Aman bir de elim de kirlendi, hiç şey yapma. Bunu... Gel Şevki hocam senin de elin kirlendi. Bu çıkmıyor da bunun içinden. Bunun içinde bir metal bir şey var.
Ver bakayım.
Hiç açıp çıkartmadın mı sen bunu?
Herhalde metal. Yok abla hiç çıkartmadık.
Ama siz de ne meraksızsınız. Ben hemen çıkartırım valla.
Bu çıkmamak üzere konmuş bu buraya.
Çıkartabiliyor musun? He?
Yok, bu küflenmiş ve yapışmış buraya.
Sen erkek olarak biraz çek onu.
Hayır, şunu yırtarım ben de.
He.
Hani bir daha adam olmaz.
Bakayım bu neymiş?
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey.
E bu böyle bir teneke bir şey.
Hiçbir şey değil.
Sen bunu boynuna mı takıp dolaştın?
Yani ben hanıma vermişlerdi abla o üç harfler falan bulaşmasın diye.
Allah canınızı almasın.
Şunu yırt bakayım.
Ver bakayım. Dur bırak elleme.
Ay ellerimize bak leş.
Elleme, elleme.
De çok merak ettik şimdi. Hı.
Ne biçim bir şey. Kat sarmış.
Çöp poşetine sarmışlar.
Evet, aynen öyle. Artık sen.
Aa bayağı bir şey çıkıyordur bakayım. Teşekkür ederim.
Evet, evet, artık sen dur bakayım.
Gel bakalım. Ay ellerimiz de leş gibi Ahmet böyle çekiyorsun. <laughs> Gel bakar mısın kömürcü çırağı gibi olduk ha.
Aynı şey yazılı.
En azından uğraşılmış. Yani cips kağıdı değil ya da küf ya bilmiyoruz tabii de.
Ama bak bunların hepsi aynı şeyde.
Hı?
Yani ne olduğunu bilmiyorum ama
Bunları kim yazmış ablacığım?
Vallahi onları bilmiyorum abla işte. Naciye getirdi verdi bunları.
Ay bu sana bir şey söyleyeyim mi? Bu aslında Osmanlıca harfler de şimdi Osmanlıcayı unuttuğum ortaya çıkacak. Bunlar harfler değil rakamlar. Bu taraftan okumak lazım.
böyle bir şey.
1000 yok. 40, 41, 44, 01. Yan yana bak böyle okuyabiliyorum. 40, 41, 44, 01 ne oluyor? Böyle yazınca 40, 44.
Harflerin, rakamların bir şey mi var?
He, yani şunlar rakamlar da.
Anlamı mı var? Hı hı.
Ondan sonra
Şunlar da rakam herhalde. Şu üsttekiler.
Yok. Onlar yazı. Yani buraya şey... Ya biraz çalışayım ben şu Osman, unutmuşum ha.
Şunu da verdim sana.
Anlamadık ki bir şey.
Ama bir bilen vardır.
Baksana bak bunun içinden ne çıktı ya bunların.
Bir bilen vardır belki.
İşte biz oku...
Ötekisinde hiçbir şey yok. Öteki teneke. Dur ben mendil vereceğim size.
Var mı orada?
Teşekkür ederim, var var. Şimdi aslına bakacak. Ay onu hemen yana koy vallahi. O bana çok lazım biraz. Çok teşekkür ederim. Size şöylece bolca vereyim.
Çok teşekkürler.
Bunları da anam. Bak elliyoruz. Hiç zaten sevmem pis şey ellemeyi. Neyse bunları böyle çöp poşetinin içine sarmışlar arkadaşlar. Yani çöp poşetlerinin içine. İnsanların da boynuna. Bu çok ağır bir şey ya. Bunu da yani onu söyleyeyim. Ondan sonra vermişler. Şimdi aslında olay bunlarla ilgili değil. Ben onun röportajını size izleteceğim. Şimdi iş böyle, hani şunu diyebilirsiniz. Sen ona onu dedin, ben buna bunu dedim. Bütün aile inandı. Tabii iş nereye varıyor? <clears throat> İş bunları inandırdıktan sonra iş paraya varıyor. Şimdi yoksa sen kendi kendine ne söylüyorsan söyle, Allah şifanı versin dersin, geçersin. Fakat bütün aile aslında bizim Palo ailesine benzer bir şekilde bu şeye inanmış.
Evet.
Şimdi senin baban neydi? Peygamberimizin babası olduğuna inanıyor.
Peygamber Efendimiz babası.
İnanıyor mu buna yani?
Evet abla. Vallahi şu anda ne bizden vazgeçebiliyor ne öbür taraftan vazgeçebiliyor abla yani.
Hayır, bu söylendiğinde inandı mı yani?
İnandı tabii ablacığım.
İnandı.
Evet.
Yani demedi mi niye ben oluyorum kızım? Böyle bir şey niye?
Ya biz ilk önce kardeşim de inanmadı Mehdi olduğuna mesela ama bir şekilde tabii ona Mehdi olduğunu söylediler.
Ha kardeşiniz de Mehdi mi? Kocasına.
Evet kardeşim hani benim gibi bir insan Mehdi olma ihtimali yok dedi yani hani yok dedi adam kendine o kadar emindi yani ama bir şekilde onu da inandırdılar abla buna.
<laughs> Sonra o da Mehdi olduğuna inandı.
Tabii o da Mehdi olduğuna inandırdılar yani.
Zaten abicim her üç kişiden biri Mehdi yani böyle bakacak olursak. Ben anlamadım yani.
Şimdi birine bir ünvan verirsen bir süre sonra o ünvana inanması beklenen bir şey.
Tamam.
Çünkü bir şey yani kendini daha iyi hissettiren bir duruma sokuyorsun onu. Bir ayrıcalık veriyorsun.
Şimdi arkadaşlar, şimdi bak bu kılıcı sana hediye ediyor.
<laughs> Yani.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Tasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.